Arkadaşlar merhabalar. Geçen hafta dersimizde Kürtçe harfleri öğrenmiştik. Bu haftaki <clears throat> dersimiz biz Kürtçe kelimelerin oluşumuyla ilgili bir çalışma yapacağız. Arkadaşlar hemen kelimelerin oluşumu Kürtçe'de Türkçeden çok daha farklıdır arkadaşlar. Birincisi Kürtçe'de uzun sesli harf veya da kısa sesli harfle ve sessiz harfle kelime kurabiliriz arkadaşlar. Özellikle belirtiyorum. Kürtçe'de uzun sesli harf ya da kısa sesli harfle ve sessiz bir harfle kelime kurabiliyoruz. Örnek verelim arkadaşlar. Bar. Örnekteki bar görüyorsunuz önsüz, sessiz harf ve uzun sesli, sonrası da yine sessiz bir harf. Bar bu arada Türkçe'de yük anlamına gelir. Bar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Cer. Burada da görüldüğü gibi sessiz, sesli, yine sessiz bir harfle kelime kurabiliyoruz arkadaşlar. Cer testi demek arkadaşlar. Yani topraktan yapılan su testisine Kürtçe'de cer denilir arkadaşlar. Örnek vermeye devam edelim. Bir. Bir Türkçedeki bir değildir arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bir sessiz harf, sesli harf ve sessiz harfle yine bir kelimesi bir kuyu anlamına gelir arkadaşlar. Burada da bir kelime oluşturduk. Devam ediyoruz. Sar. Yine gördüğünüz gibi bir sesli harfle ve diğer tarafından sessiz bir harfle kelime kurabiliyoruz arkadaşlar. Sar da soğuk anlamına gelir Türkçe'de. Birincisi bu şekilde kelime kurabiliyoruz. İkincisi nasıl kelime kuruyoruz? Oraya bir bakalım arkadaşlar. Kürtçe'de bir sessiz harf ve bir sesli harften de kelime kurabiliriz. Aslında Kürtçenin zenginliğini bir de buradan ortaya çıkacak arkadaşlar. Sadece iki harfle kelime kurabiliyoruz arkadaşlar. Örnek verelim.
R. Gördüğünüz gibi sessiz harf ve bir sesli harften bir kelime kurabiliyoruz. R yol demek arkadaşlar. Devam edelim örneklerimize. Çu. Gitti. Burada da görüldüğü gibi bir sessiz harf ve bir sesli harften, yani iki harften kelime kurabiliyoruz arkadaşlar. Kürtçenin zenginliği burada da belli oluyor. Mesela Türkçe'de yoktur, yani iki harfle nadir kelimeler vardır. Ama Kürtçe'de bunun gibi nice örnekler verebiliriz. Örnekleri çoğaltacak olursak arkadaşlar devam edebiliriz. D. D ne anlama geliyor arkadaşlar? Anne. Genelde bölge bölge bazı bölgelerde dayı denilir. Yani ya de diye hitap edilir. Kelimenin kökü D'dir. D de anne anlamına gelir. Burada gördüğünüz gibi bir sessiz harf ve bir sesli harften, iki harften bir kelime kurabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar örnek verecek olursak zü. Zü çabuk, erken anlamına gelen bir kelimemizdir. Bu da iki harften oluşuyor arkadaşlar. Örnekleri çoğaltacak olursak K. K nerede anlamına gelen yine iki harften oluşan bir kelimemiz. Mü. Mü kıl anlamına gelen bir kelimemiz. Bu da iki harften oluşuyor. Bir sessiz, bir sesli harfle arkadaşlar. Evet, burada da gördüğünüz gibi dediğimiz gibi yani bir sesli, sessiz harf ve bir sesli harften kelime oluşturabiliyoruz Kürtçe'de arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. 3. Kürtçe'de bir sesli harf ve bir ya da birden fazla sessiz harften kelime kurabiliriz arkadaşlar. Kürtçe'de bir sesli harf ve bir ya da birden fazla sessiz harften kelime kurabiliriz arkadaşlar. Örnek verelim arkadaşlar. O. Gördüğünüz gibi bir sesli harf ve bir sessiz harfle kelime oluşturabiliyoruz. Ol, din anlamına gelir.
Tekrar belirttiğim gibi bir sesli ve bir sessiz harften kelime kurabiliyoruz. Ah. A ve H harfinden kelime kurabiliyoruz. Burada da örneklerini çoğaltabiliriz. Ah, toprak demek. Eş. Eş. Bu da bir sesli ve bir sessiz harften eş, ağrı demek arkadaşlar. Kelime oluşturabiliyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Ne demiştik? Bir sesli harf ve bir sessiz harf ya da birden fazla sessiz harfle kelime kurabiliriz demiştik. Burada da örnek verdiği gibi av, hour bulut demek arkadaşlar. Türkçe'de bulut demek. Buna bir örnek daha verelim arkadaşlar. Art. Art arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi bir sesli ve iki sessiz harfle kelime kurabiliyoruz arkadaşlar. Art yer demek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Art. Burayı biz Kürtçe yazı yazarken, metin yazarken arkadaşlar bunlara çok dikkat edeceğiz. Bir harfin kelimenin anlamını tamamıyla değiştirdiğini bilmemiz gerekiyor. Bakın burada art yer demek. Burada art un demek arkadaşlar. Kimi bölgelerde zaten diğer dersimde de belirtmiştik. Her bölgenin farklı farklı hitapları vardır bu konuda. Mesela çoğu bölgemizde ar ya da arvan ya da art diye hitap edilir. Un anlamına gelir arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Mesela Kürtçe'de biz isim yazıyoruz. Örnek vereyim arkadaşlar. Ali. Burada Ali'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Ali, biz aslında Türkçesi Ali anlamına gelen Ali. Biz Kürtçe isim yazdığımız zaman kesinlikle arkadaşlar Ali yazmıyoruz. A'nın yerine E'yi kullanıyoruz. Ali şeklinde yazıyoruz. Örnek verecek olursak mesela bir örnek daha verelim. Ahmet. Gördüğünüz gibi Ahmet. Türkçedeki Ahmet, Ahmet diye yazılır. O da E harfiyle yazılıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Metinleri yazarken, Kürtçe yazı yazarken bunlara dikkat edeceğiz. Burada art ve art olduğu gibi farklı anlamlara gelir. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir dördüncüsüne geçeceğiz arkadaşlar.
4. Bir sesli ve iki tarafında bir sessiz harfle kelime kurabiliriz arkadaşlar. Tekrar edelim arkadaşlar. Bir sesli ve iki tarafında bir sessiz harfle kelime kurabiliriz arkadaşlar. Örnek verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine sesli harf, iki tarafında sessiz harfle biz bir kelime oluşturduk. Çar. 4 anlamına gelir. Geçen dersimizde söylemiştik arkadaşlar. Ç harfinde iki vurgu vardır. Bunu çar üzerinden yine örnek vermiştik. Gördüğünüz gibi ben çar dediğim zaman sanki H'yi de telaffuz ediyormuşum gibi seslendiriyorum. Çar. Ama çav dediğin zaman, çav dediğiniz zaman H'yi telaffuz etmiyorsunuz. Yani vurgulu ve vurgusuz iki şekilde Ç harfi arkadaşlar vurgulu bir harftir Kürtçe'de. Evet, örneklerimizi devam edelim arkadaşlar. Ser. Gördüğünüz gibi bir sesli harf ve iki tarafında sessiz harfle kelime kurabiliyoruz arkadaşlar. Ser baş demek arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Res. Ba. Res. Gördüğünüz gibi bir sesli harf ve iki tarafında sessiz bir harf arkadaşlar. Ba anlamına gelir. Devam edelim arkadaşlar. Şer. Gördüğünüz gibi sesli harf ve iki tarafında sessiz harfle şer aslan demek arkadaşlar bu arada. Şer, şere, çijine, çimere. Değil mi arkadaşlar? Şer aslan anlamına gelir arkadaşlar. Bir örnek daha vereceğiz arkadaşlar. Şur. Gördüğünüz gibi U bir sesli harf, Ş ve R harfiyle sessiz harf her iki tarafında. Şur kılıç demek arkadaşlar. Bu şekilde sesli harfler ve iki tarafında sessiz harflerle Kürtçe kelime kurabiliyoruz arkadaşlar. Bir de 5 diyoruz. İki sessiz harfle bir sesli harften kelime kurabiliriz. İki sessiz harfle ve bir sesli harfle kelime kurabiliyoruz arkadaşlar. İşte dilin zenginliği bir de buradan da kaynaklı arkadaşlar. Örnek vereceğiz arkadaşlar.
Spi. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki sessiz harf S ve P, yanına i bırakıyoruz. Spi beyaz anlamında arkadaşlar, Türkçe'de beyaz demek spi. Gördüğünüz gibi iki sessiz harf ve bir sesli harften kelime türetebiliyoruz arkadaşlar. Örneklerimizi çoğaltalım. Stü. Stü arkadaşlar boyun demek. Biliyoruz ya, sütü har, boynu bükük. Sütü boyun demek arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi iki sesli sessiz harf ve bir tane sesli harften yine kelime türetebiliyoruz arkadaşlar. Sütür arkadaşlar iki sessiz harf, sesli harf ve yine sessiz harf, yine bir kelime türetmiş olduk arkadaşlar. Sütür kalın demek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde kelime kurabiliyoruz. 6'ya geçelim arkadaşlar. 6 sesli bir harften önce veya sonrasında iki ya da fazlası ile sessiz harften kelime kurabiliyoruz arkadaşlar. Burayı anlayalım arkadaşlar. Örnek vereceğiz şimdi. Sesli bir harften önce veya sonrasında iki ya da fazlası ile sessiz harften kelime kurabiliriz arkadaşlar. Örnek verelim arkadaşlar. Sterk. Bakın arkadaşlar, iki tane sessiz harf, bir sesli ve yine iki tane sessiz harften kelime kurabiliyoruz. Kürtçenin zenginliği burada da gözünüze çarpacaktır arkadaşlar. Sterk yıldız demek arkadaşlar. Bir örnek daha verelim arkadaşlar. Stran arkadaşlar. Stran gördüğünüz gibi 3 tane sessiz harften sonra bir sesli harf ve yine bir sessiz harfle kelime türetebiliyoruz. Stran şarkı arkadaşlar. Stran 5 ya da deng 5 dediğimiz isimler, kavramlar şarkıyı söyleyen kişilerdir. Stran 5 ya da deng 5. Bunlar şarkı söyleyenlerdir. Stran şarkı anlamına gelir arkadaşlar. Burada dikkatinizi çektiği gibi 1, 2, 3 tane sessiz harf, bir sesli harf ve yine bir sessiz harfle kelime türetebiliyoruz arkadaşlar. Örnek verelim arkadan. Arkadaşlar şikeft.
Burada da gördüğünüz gibi iki tane sessiz harf, bir sesli ve yine iki sessiz harfle kelime türetebiliyoruz arkadaşlar. Şikeft mağara anlamına gelir arkadaşlar. Tekrar örnek verecek olursak stav, gördüğünüz gibi stav gebe olmayan arkadaşlar. Yani şimdi Türkçe'de bu hamiledir. Yani karşılığı hamile de deniliyor. Ama Kürtçenin zenginliği yine burada da özellikle dilin zenginliğine vurmak istiyorum arkadaşlar. Mesela stav hayvanlar için kullanılır arkadaşlar. Mesela Türkçe'de hem hayvan gebe olduğu zaman hamile denilir, hem insan yani kadın hamileyken hamile denilir. Ama Kürtçe'de bu kavramlar farklıdır arkadaşlar. Nedir? Hayvanlar için, gebe olmayan hayvanlar için stav denilir. Kadınlar için ise ducan denilir arkadaşlar. Bunu insanda kullanamayız. Stavr'ı gebe olmayan bu kelimeyi insan için kullanamayız. Hayvanlar için kullanırız arkadaşlar. Stav burada da gördüğünüz gibi iki tane sessiz harf, bir sesli ve iki sessiz harften kelime türetebiliyoruz arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Brüsk. Brüsk yıldırım anlamına gelir arkadaşlar. Burada da yine gördüğünüz gibi iki sessiz harf, bir sesli ve iki sessiz harften kelime kurabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi 7'ye geçiyoruz arkadaşlar. H ve V ile başlayan kelimeler. H ve V ile başlayan kelimeler arkadaşlar. Burada peyvenk demiştik biz daha önceki programımızda. H ve H peyvenktir. İkisi beraber kullanılır. Kürtçe'de de buna örnek verecek olursak arkadaşlar H, H kendi anlamına gelir. Bir örnek daha verelim arkadaşlar. Xwarın, xwarın, xwarın yemek anlamına gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi H, V ile başlayan bir kelime. Burada da H, V ile başlayan bir kelime. Aynı zamanda buna biz pevdenk diyorduk arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada dikkat edeceğiz. H, H, H. E harfidir bu gördüğünüz gibi. E, E. Burada bunları yazarken dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tamamıyla anlam değişikliği var. H, kendi, H, tuz anlamına gelir arkadaşlar.
Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. H ve V harfinde oluşan kelimeler arkadaşlar. Xwazgin, xwazgin görücü anlamına gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi H, V ile başlayan kelimeler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kelimelerin yani Kürtçe kelimenin oluşumları bu şekilde oluyor. 7 başlıkta topladık. 7 şekilde Kürtçe kelime oluşturabiliyoruz. Bu hafta bunu öğrendik. Geçen hafta biz kelime vermiştik arkadaşlar, anlamlarını bulalım diye. Evet, geçen hafta Kürtçe kelimeler vermiştik. Bunların anlamlarını bulalım diye. Eminim ki siz de kelimelerin anlamlarını aramışsınız, araştırmışsınızdır. Mal, mesken anlamına gelir arkadaşlar. Hani, bina, ev, deri, kapı, metbeh, mutfak, sarincok, buzdolabı, sıfregeh, yemek odası, beroş, tencere arkadaşlar. Sıfre, sofra, tenur, tandır, çetel, çatal arkadaşlar. Kevçi, kaşık, ker, eşek, fırak, kap, kap kaçak, iskan, bardak, tave, tava arkadaşlar. Geçen hafta bu kelimeleri vermiştik. Anlamlarını bulalım diye. Bu hafta bu kelimelerin de anlamlarını sizinle paylaştık. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Bu hafta kelimelerin oluşumuyla ilgili paylaşımlarımızı paylaştık sizinle arkadaşlar. Bir dahaki haftaya kadar sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.